Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, soru ödev kampımızın dokuzuncu günündeyiz ve günün ikinci videosunda karşınızdayım. Evet, sıvı çözeltilerle ilgili sorular çözecektik ve test yirmi ikide kalmıştık. Bu dersimizde derişim birimleri üzerine olan test yirmi ikiyi sizlerle beraber çözmek istiyorum. O zaman sayfa kırk sekiz ve kırk dokuz açalım. Beraber sorularımızı tek tek çözelim. Haydi bakalım o zaman ilk sorumuz gelsin. Evet, birinci soruda diyor ki kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram tuzlu çözeltisine kütlece yine yüzde kırklık iki yüz gram tuzlu çözeltisi ekliyoruz ve bu durumda yeni çözeltimizin kütlece yüzde kaçlık olduğunu sormuş. Ne yapacağız arkadaşlar? Bakın üç yüz çarpı yirmi bölü yüz yaparsanız çözeltideki tuz miktarını bulmuş olursunuz. Değil mi? Çözeltimiz çünkü kütlece yüzde yirmilikmiş. Ne kalır bakın burada altmış. Ha, altmış gram tuz varsa geri kalan demek ki üç yüzden geri kalan da iki yüz kırk gram da tabii ki ne olur? Su olur. Bak bunu da söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Diğeri ne? iki yüz gram ve yüzde kırklık olduğunu söylemiş. iki yüzü yüzde kırkla çarparsanız bu durumda ne olur? Tabii ki seksen gelir. Ve bu durumda seksen gram burada tuz vardır. Geri kalan da tabii ki işte yüz yirmi gram da burada suyun olduğunu görürüz. Şimdi toplam ne kadar bir tuz var? Çökme olmuyormuş. Yani görüyorsunuz. Çökme olmaz, olsa çıkartacağız ama herhangi bir şey bahsetmiyor burada. O zaman seksen gram tuz burada var. altmış gram tuz da burada var. Toplarsak gençler bu durumda ne olur? Tabii ki bakarsanız yüz kırk gramlık tuz olmuş olur. Peki bu nerede? yüz kırk gramlık tuza bakarsam bak şimdi üç yüz gramlık tuzlu suyla iki yüz gramlık tuzlu suyu karıştırdığımız zaman toplam çözeltimiz tabii ki beş yüz gram. Yani beş yüz gramlık çözelti içerisinde yüz kırk gram tuz var ise acaba diyoruz ki yüz gramlık çözelti içerisinde ne kadar tuz vardır? Buradan oran orantı yapabiliriz tabii ki. beş yüzde yüz kırk, yüzde yirmi sekiz. İşte olay bu. Cevap da bu durumda ne gelir? C seçeneğimiz gelir deriz. Geldik diğer sorumuza. Diyor ki kütlece yüzde onluk iki yüz kırk gram şeker çözeltisine aynı sıcaklıkta altmış gram şeker ekleyip çözüyoruz. Sonrasında çökme olmadan elli gram da su buharlaştırıyoruz. Buna göre acaba çöz-, yeni çözeltimizin yüzdesi nedir? Arkadaşlar şimdi bakın hemen çözeltiyi analiz edelim. Tabii ki derişim artacak. Çünkü hem şeker artıyor hem, e, su gidiyor değil mi? Çözünen oranımız artar ama ne kadar artar hemen ona bakıyoruz. Şimdi iki yüz kırk çarpı on bölü yüz yaparsak buradan bak ne olur? Sıfırlar gider tabii ki. Elimizdeki çözeltide yirmi dört gram şeker var. Bakın iki yüz kırk gramlık şö-, çözeltimizin yirmi dört gramı şekerdir. Peki ben bunu altmış gram daha şeker ilavesi yaparsam ne olur? Topladığımız zaman o zaman demek ki seksen dört gram şeker olmuş olur değil mi? Bunu görebiliyorum. Pekala benim çözeltim eskiden iki yüz kırk gramdı. Ben bunu altmış gram daha şeker ilavesi yaptım. Çözeltim kütlesi iki yüz kırk artı altmış oldu. Peki ne yaptım? Bir de suyu buharlaştırdım yalnız. O zaman çözeltinin toplam ağırlığının elli gram gittiğine göre bizim toplam çözeltimiz iki yüz elli gram oldu mu? Evet. Şimdi bakın çökme falan yokmuş. iki yüz elli gramlık çözeltide o zaman demek ki seksen dört gram şeker var ise. Evet bak iki yüz elli gramda çözeltide seksen dört gram var. Acaba yüzde nedir diyoruz. Tabi burası biraz arkadaşlar tam sayı çıkmamış görüyorsunuz.
Burada biraz virgüllü bakarsak cevap da buradan otuz üç nokta altı çıkacaktır. Ve ben burada D seçeneğini işaretlerim. Geldim üçe. Demiş ki hacimce yüzde altmış dörtlük iki yüz mililitre metil alkol çözeltisi için birkaç tane öncülümüz var. Acaba diyor hangileri doğrudur? Nasıl yapacağım? Şöyle bakın. iki yüz çarpı altmış dört bölü yüz yaparsanız biz buradaki metil alkol hacmini bulabiliriz değil mi? E bak buradan ne gelir? Hacimce yüzde altmış dört ya. O zaman yüz yirmi sekiz mililitre elimizde demek ki alkol var. Geri kalan, yani iki yüzden geri kalan nedir? yetmiş iki. Demek ki yetmiş iki mililitre su vardır diyebiliriz. Bak bu bizim elimizde kalsın. Şimdi o zaman birinci öncülümüz doğru geldi zaten. yüz yirmi sekiz mililitre metil alkol var diyor. Doğru geliyor. Şimdi biz burada mollerini bulacağız ki mol kesrini ve molünü sormuş. Hemen biz bunu nasıl bulacağız? İnceleyelim istersen. Şimdi burada molünü bulmak için tabii ki kütle lazım bize. Çünkü N eşittir M bölü M A'da biz mol bulabiliriz. M A belli aslında ama kütleyi bulursam ben buradan molü de bulabilirim. Peki bu kütleyi nasıl bulabilirim? Şimdi ben burada hacmi zaten biliyorum. Evet gördüm. Hacim belli. Peki hacim belli ama buradan tabii ki hani D eşittir M bölü V formülünü yazdığımda aslında hangi maddenin kütlesi ise, yani M X diyelim biz buna, o maddenin yoğunluğuyla hacmini çarparsak kütlesini buluruz. Çünkü bak burada bir bir vardı. İçler dışlar çarpımından görüyorsunuz. Mesela ben burada alkolün kütlesini bulmak istersem alkolün yoğunluğu zaten sıfır nokta sekizmiş. Çarpı hacmi de zaten yüz yirmi sekiz olduğuna göre böyle bırakabilirsiniz. Çarpmayacağım. Neden biliyor musun? Çünkü bak burada sadeleşecek. N eşittir M bölü M A'dan sadeleşecek. Daha kolay olacak benim için. Şimdi ben burada alkolün molünü bulmak istersem alkolün kütlesi neymiş? sıfır nokta sekiz çarpı yüz yirmi sekiz gram bölü M A'sı kaç? Bak M A'sı da otuz iki, görüyor musun? İşte otuz iki ile yüz yirmi sekiz sadeleşir. Evet. sıfır nokta sekiz çarpı dörtten ne olur? üç nokta iki mol. Elimdeki alkolün mol sayısı üç nokta iki mol. O yüzden ikinci öncül doğru geldi. Ama soru bitmedi. Diyor ki metil alkolün mol kesri. Şimdi o zaman karışımdaki diğer madde olan suyun da kütlesini bulup onun molüne geçmem lazım. Suyun kütlesi de zaten suyun yoğunluğu çarpı suyun hacmi. E arkadaşlar suyun yoğunluğu bir. O yüzden suyun kütlesi de yetmiş iki hacim olduğuna göre ne gelir? <laughs> yetmiş iki gram gelir. Peki hemen suyun da molünü bulalım. Suyun mol sayısı da N eşittir M bölü M A'dan yetmiş iki kütle. M A'sı ne suyun? E, H iki O deyince bak burada zaten vermiş mi? Vermemişiz, çok enteresan ama vermemiz lazım normalde arkadaşlar. H iki O on sekiz, hidrojen bir, oksijen on altı. Neyse bunu bir dahaki baskıda inşallah etki-, ekleyeceğim ben. Evet, ne olur bu durumda? Bak ne olur? dört mol olur mu? Evet bak elimizde dört molde su var. Şimdi ben ne istiyorum? Metil alkolün mol kesrini istiyorum. Mol kesri dediğimiz şey nedir? İşte onun molü, yani etil alkolün molü bölü toplam mol sayısı yalnız. Evet bak burası çok önemli. Peki etil alkolün molü kaç molmuş? Etil alkolün molüne baktığımız zaman arkadaşlar üç nokta iki mol geldi. Bunu görebiliyoruz. Toplam mol de üç nokta iki artı dörtten yedi nokta iki geliyor. Yani otuz iki bölü yedi nokta iki geldi mi? Evet. Bak her ikisini sekize bölersek, sıfır nokta sekize bölersek ne olur? dört bölü arkadaşlar dokuz olur. Evet. Uygun. Evet, sıkıntı yok. O yüzden üçüncü öncülümüzde doğru geldi. Cevap da bir iki üç yani E şıkkı oldu deriz.
Geldik dörde. Kütlece yüzde kırk altılık metil alko-, e, etil alkol içeren sulu çözeltideki etil alkolün mol kesitini bize sormuş. Şimdi nasıl yapacağım ben burada? Arkadaşlar kütlece yüzde kırk altılık diyor ya. Şimdi mesela kütleyi ben bilmiyorum. Diyelim ki yüz x gram elimde mesela, e, bir çözelti olsun. yüz x gram çözelti. Diyor ki yüzde kırk altı, yani yüz x'in yüzde kırk altısı ne olur tabii ki? kırk altı bölü yüz yaparsanız yüzler gider, kırk altı x kalır mı? Demek ki burada aslında kırk altı x gram elimizde ne var? Etil alkol var. Geriye kalan ne var? Geriye kalan bakarsanız da elli dört x gramda ne var? Tabii ki su var diyebiliriz. İşte olay bu, tamam mı? Şimdi ben burada mol kesitini bulmak istersem hemen tabii ki bunların mollerini bulmam lazım. Mol de N eşittir M bölü M A'dır arkadaşlar. Peki bu durumda hemen burada etil alkolün molünü bulacaksam bunun kütlesi kırk altı x'miş. kırk altı x'i ben neye böleceğim? M A'sı olan kırk altıya böleceğim. Bak buradan ne geldi zaten görüyorsun ki X geldi. X mol elimde metil, e, alkol var. Peki aynı şekilde suyun da mol sayısını bulalım. O da nedir? Suyun mol sayısı da suyun kütlesi elli dört x gram bölü M A'sı da suyun on sekiz. Evet bak burada bölersek ne gelir? üç x mol gelir mi? Evet, bunu da yakalamış oluyoruz. Şimdi ben ne istiyorum? Alkolün mol kesri. Alkolün mol kesri nedir derseniz, alkolün mol kesri arkadaşlar alkolün molü bölü toplam mol sayısı. Evet. Şimdi alkolün molü ne kadardı? X moldü. Toplam molde X mol alkol artı üç x molde su. Yani bu durumda X bölü dört x'ten cevap da bu durumda bir bölü dört, yani sıfır nokta yirmi beş gelir. O yüzden ben burada B seçeneğini işaretlerim. Geldim beşe. Şimdi beşinci soruda diyor ki iki mol X sıvısı ile hazırlanan beş yüz mililitrelik çözelti hacimce yüzde on altılık X içeriyormuş. Buna göre X sıvısının acaba mol kütlesi kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi bakın beş yüz mililitrelik bir çözeltimiz var ve yüzde on altılık X olduğunu söylemiş bize burada. Hemen beş yüz çarpı on altı bölü yüz yapalım isterseniz ve bu durumda X'in hacmini bulalım değil mi? Çünkü beş yüz mililitre çözeltinin yüzde on altılık olduğunu söylemiş ya. Hemen buradan sıfırlar gider, bak ne olur? seksen mililitre X olur mu? Evet bak bunu böyle yazdık. Peki seksen mililitre X acaba kaç gramdır? Bak burada zaten bize X'in yoğunluğunu da vermiş. D eşittir M bölü V değil mi? Evet biliyoruz ki öyle. Yani D X eşittir M X bölü V X yazarsak içler dışlar çarpımından X'in kütlesi nedir? Onun yoğunluğuyla onun hacminin çarpımına eşittir. Bak X'in yoğunluğu zaten sıfır nokta sekiz vermişti. Hacimde biz bulduk seksen. Evet. Dolayısıyla bu durumda altmış dört gramlık X var mı? Evet arkadaşlar altmış dört gramlık X var ve bu bizim iki mol X'imizmiş. Yani elimde iki mol X olursa bu aslında altmış dört gramdır. Pekala mol kütlesi demek bir molün kütlesi. Yani o zaman bir mol X varsa ne kadardır bunun kütlesi? Tabii ki bunun yarısı kadar, yani otuz iki gramdır deriz. Ve buradan da ne yaparız tabii ki C seçeneğini işaretleriz.
Geldim altıya. Diyor ki bir fabrikanın arıtma tesisinden alınan beş litrelik su örneğinde yirmi sekiz miligram fosfat iyonu bulunmaktadır. Buna göre acaba diyor su örneğindeki fosfat iyonu derişimi nedir? Kaç P P M'dir? Arkadaşlar bakın P P M nedir? P P M'in olayı şuydu bak, burada tanımdan yola çıkalım. P P M demek miligram kütlesinde çözünen bölü evet bir litredeki çözelti. Olay bu, tamam mı? Ya da işte bir litre değil de bir kilogramdaki çözelti de olabilirdi. Fark etmezdi. E, çünkü zaten bir litre bir kilograma denk gelir. Çünkü suyun yoğunluğu burada bir olunca bir litresi bir kilograma denk geliyor. Tamam mı? O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Arkadaşlar elimde ne var? yirmi sekiz miligram var. Bak şimdi. O zaman yirmi sekiz miligram nerede? beş litre çözeltide. O zaman P P M ne olur bu durumda? Şöyle bir şey yapacaksınız. Ben burada formüle yapayım istersen. Bak şöyle olur. yirmi sekiz miligramlık çözünen nerede bu? beş litrede. Evet. Buradan ne gelir? beş nokta altı P P M gelir. Bak buradan bunu yapabiliriz. Ya da şöyle de yapabilirsin. Bak bunu da söyleyeyim isterseniz. Şimdi ne var elimde? Eğer elimde beş litre bir çözelti varsa ve beş litre çözelti içerisinde ne varmış bakın görüyorsunuz ki yirmi sekiz miligram e, fosfat varsa acaba bir litre çözeltide ne kadar vardır derseniz buradan ne gelir zaten? beş nokta altı gelir. beş nokta altı miligram, yani bir litredeki miligram kütlesi zaten bizim P P M'imize denk geldiği için direkt burada ne diyeceksiniz? beş nokta altı P P M diyeceksiniz. Cevap da bu durumda D seçeneği olur. Geldik yediye. Şimdi Mogan Gölü'nün amonyum iyonunun derişimine baktığımız zaman diyor ki burada sıfır nokta dört P P M'miş. Buna göre diyoruz acaba Mogan Gölü'nün bir litresinde kaç miligram amonyum iyonu bulunur diye sormuşuz. Arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi sıfır nokta dört P P M diyor değil mi derişimi? Bak bu çok önemli. sıfır nokta dört P P M demek ne demektir? Arkadaşlar P P M zaten tanım olarak şudur aslında. Neydi? bir litre çözeltideki arkadaşlar miligram kütlesidir. Evet bak tanım olarak bu. Şimdi sende ne var? Sende zaten sıfır nokta dört P P M var. Şimdi sıfır nokta dört P P M olursa sen Mogan Gölü'nden aldığın her bir litrelik o çözeltide ne göreceksin bu durumda? sıfır nokta dört miligram işte amonyum göreceksin. Zaten bize de tam bir litresinde sorulmuş. Ama bakın burada, e, bu şekilde dikkat etmemiz lazım. Cevap da bu durumda sıfır nokta dört miligram olarak çıkacak. Mesela gram da sorabilirdik burada. Sormamışız gerçi ama gram sorsaydık bunu bir de on üzeri eksi üç ile çarpmamız gerekirdi falan. Evet mesela bir litresinde böyleyse işte beş litresinde nedir gibi de mesela atıyorum on litresinde nedir mesela? bir litresinde sıfır nokta dört miligram varsa on litresinde bu durumda mesela dört miligram vardır gibi sorular da vardır mesela. Onları da buradan bu tarz mantıkla yakalayabiliriz. E ne kalıyor o zaman cevabımızda? C seçeneğimiz kalıyor deriz. Evet geldik sekize. Şimdi diyor ki bir içme suyu analizinde sodyum iyonları derişimi sıfır nokta kırk altı P P M olarak ölçülmüştür. Pekala. Günde diyor üç çarpı on üzeri eksi beş mol sodyum iyonu alması gereken bir insanın bu sudan günde kaç litre içmesi gerekir diye sormuş. Arkadaşlar şimdi burada hemen mol demiş ya, ben buradaki molü kütleye çevirmek istersem N eşittir M bölü M A diyebiliriz.
Çok önemli. Bakın burada kütle nedir? Kütle aslında mol ile M A'nın çarpımı değil mi? Görüyor musun? O zaman sodyumun kütlesi ne olur derseniz sodyum iyonlarının kütlesi onun molü ile M A'sının çarpımı. Bak burada molü ne vermiş bize? üç çarpı on üzeri eksi beş vermiş. Peki bunun M A'sı kaç? M A'sı da yirmi üç. Çarparsam buradan ne gelir? altmış dokuz çarpı on üzeri eksi beş yalnız gram. Bak bunu görüyor musunuz? Şimdi bakın bize diyor ki sıfır nokta kırk altı P P M. Şimdi sıfır nokta kırk altı P P M demek ne demektir? O zaman şöyle bir şey var aslında. Her bir litre çözeltide aslında ne vardır? sıfır nokta kırk altı miligram vardır. Bakın bizim içtiğimiz suda böyle bir şey var. Her bir litresinde sıfır nokta kırk altı miligram olması lazım. Pekala. Benim ne kadar almam gerekiyor görüyorsun ki? Benim de burada altmış dokuz çarpı on üzeri eksi beş gram almam lazım. Peki bu kaç miligramdır? E bunu ben on üzeri üç ile çarparsam ki bak bir gram neydi? on üzeri üç miligramdı. O zaman bunu on üzeri üç ile çarparsam ne olur? altmış dokuz çarpı on üzeri eksi iki miligram olur. Yani bakın bunu böyle yazdım. Şimdi o zaman bir litrede sıfır nokta kırk altı miligram varsa o zaman almam gereken altmış dokuz çarpı on üzeri eksi iki miligram içmek için kaç litre çözelti ben burada almam gerekir? Yani bir litrede sıfır nokta kırk altı miligram var. Ama altmış dokuz çarpı on üzeri eksi iki miligram almak istiyorsam ne kadar su içmem lazım? Evet, buradan baktığımız zaman arkadaşlar içler dışlar çarpımından şuraya x dersem x ile çarptığım ben paydayı alacağım. O zaman altmış dokuz çarpı on üzeri eksi iki bölü kırk altı çarpı on üzeri eksi iki değil midir? O da zaten görüyorsunuz ki on üzeri eksikler buradan gider. altmış dokuz bölü kırk altı. Her iki tarafı da yirmi üçe bölersem üç bölü iki gelecektir. Yani üç bölü iki demek bir buçuk demektir. Demek ki bir buçuk litre içersem ben burada e, sağlıklı bir şekilde yaşayabilirim. Sodyum iyonunu tamamlamış oluyorum. Cevap da bu durumda ne oluyor? D şıkkı oluyor deriz. Geldik dokuza. Demiş ki magnezyum florür tuzuyla hazırlanan iki yüz mililitrelik bir çözeltimiz varmış. Bu çözeltinin derişimi de iki buçuk molarmış. Bu çözeltideki, bu çözeltiyi daha doğrusu hazırlamak için acaba biz kaç gram magnezyum florür kullanmamız gerekir diye sormuşuz. Nasıl yapacağız burada şimdi arkadaşlar? Şimdi ben burada bak magnezyum florürün hacmini vermişim. Derişimini vermiş. Bak derişim belli. iki buçuk molar, çok güzel. Pekala başka ne var? Hacim var. iki yüz mililitre yani sıfır nokta iki litre görüyorsunuz ki. Ben buradan maddenin molünü bulamaz mıyım? Tabii ki bulurum. Şimdi bak M eşittir N bölü V değil mi? Bak bunu burada görüyorsunuz. O zaman bak mol demek aslında çözünen maddenin molü demek ne olur? O maddenin derişimi ile hacminin çarpımıdır. O zaman demek ki ben burada magnezyum florürün molünü bulmak istersem onun derişimi olan iki buçukla ne yapacağım? sıfır nokta ikiyi çarpacağım. Bir sayıyı sıfır nokta iki ile çarpmak demek onu beşe bölmek demektir. O zaman ne gelir buradan bak şimdi? sıfır nokta arkadaşlar ee, beş mol gelir değil mi? Evet, bunu böyle yakalayabiliyorum. Bak elimde demek ki sıfır nokta beş mollük madde var. Bunu böyle yakalamıştık olduk. Pekala şimdi bunu böyle yakaladıktan sonra ne yapacağız? Burada diyor ki ne kadar kütle lazım? Şimdi bakın arkadaşlar elimde magnezyum florüre bakalım, kütle lazım. N eşittir M bölü M A yapalım şimdi. Biz burada molümüz sıfır nokta beş mol yani bir bölü iki mol eşittir diyelim. Kütleyi ben bilmiyorum. M A'sı ne? Bir tane magnezyum yirmi dört artı iki tane flor yani iki çarpı on dokuz. E buradan ne gelir? Bak otuz sekiz artı yirmi dörtten arkadaşlar altmış iki geliyor değil mi? Bunu böyle yakalamış oluyoruz. O zaman buraya altmış iki yazarsam tabii ki içler dışlar çarpımından iki tane kütle M eşittir altmış iki ise M de buradan otuz bir gram gelecek. Cevap da bu durumda D seçeneği olur. Geldim ona. Gliserin. Gliserin arkadaşlar önemli bir maddemiz ve bu suda iyi çözünür. Hidrojen bağı içererek çözünür. Onu söyleyelim. Hidrojen bağı oluşturarak çözünür diyelim. Bu sudaki kütlece yüzde kırk altılık çözeltisinin yoğunluğunu bize burada vermiş. Acaba diyor ki molaritesi nedir? Şimdi bakın bir tane denklemim vardı. Çok önemli ve bunu biz burada kullanıyorduk. Neydi o? Molarite eşittir diyorduk. Denizde yüzen on maymun diyoruz. Bak böyle bir şey var. Böyle bir formül. Bunu bilelim arkadaşlar. Bununla ilgili çıkmış soru var. O yüzden ezbere bilmek mantıklı. Şimdi bak ne yapacağım? D'yi biliyor muyum? Evet biliyorum. bir nokta yirmi dört. Peki yüzdemiz kaç? yüzde kırk altı çarpı on formülden gelen on var. Evet bölü diyeceğim M A'sı. M A'sı ne? Bak üç tane karbon. üç çarpı on iki artı sekiz tane hidrojen. sekiz çarpı bir artı üç tane oksijen. Yani üç çarpı on altı. Buradan bakarsak bak bu doksan iki gelecek. Zaten kırk altı ile bölünebilir bir şey olmasını ararım. Bak bire iki gelir zaten. Bak buradan ne olur? Ee, arkadaşlar buradan bire beş gelir zaten görüyorsunuz ki. bir nokta yirmi dört çarpı beşten de buradan ne geliyor? altı nokta iki geliyor arkadaşlar. Cevap da bu durumda C seçeneği olur deriz. Geldim on bire. Diyor ki tentürdiyot elde etmek için elli nokta sekiz gram iyot katısı belli bir sıcaklıkta beş bin mililitre etil alkolde tamamen çözülüyormuş. Buna göre iyot derişimi acaba kaç molaldir? Bak molal diyoruz, molar değil. Molal neydi? Molal şuydu hatırlarsan. Evet neydi? Çözünen maddenin molü bölü arkadaşlar çözücünün kilogramıydı. Evet bak farkı molardan şuydu. Hani üst taraf aynı molarda fark etmiyor da burada çözelti hacmi diyorduk molarda. Yani e, Rize'de yani e, molar dediğimiz zaman R var. Rize'de V litre oluyordu ama Lüleburgaz'da yani molal dediğimiz zaman da ise kilogram çözücü diyorduk. Pekala şimdi bak elli nokta sekiz gram iyot. Hemen ben bunun molünü bulacağım. İyotun molü ne olur? N eşittir M bölü M A. Yani elli nokta sekizi ben M A'sı olan kaça böleceğim? yüz yirmi yedi M A'sı ama yüz yirmi yedi çarpı iki yapacağım tabii ki bu durumda ne olur? iki yüz elli dört gram M A'sı. O zaman elli nokta dördü iki yüz elli dörde bölersem ne gelir bak buradan? beş yüz sekiz gelse iki katı. O zaman burada sıfır nokta iki mol gelir. Bak sıfır nokta iki mol çözünen maddenin molünü bulduk. Peki ne kadar? Bak beş bin mililitre etil alkol. Bak ama biz kilogram istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Hemen bak yoğunluktan yardım alacağız. D eşittir M bölü V yapacağım, tamam mı? Pekala bak kütle nedir? Kütle zaten yoğunlukla hacmin çarpımı. Peki ne kadarmış yoğunluğu? Yoğunluğu sıfır nokta sekiz gram bölü mililitre. Bak sıfır nokta sekiz gram bölü mililitre. Bak birimi gram. E, gram bölü mililitre. Peki çözeltimizin hacmi beş bin. beş bin mililitre. O zaman buradan ne gelir bak şimdi çarparsak dört bin. dört bin ama ne? dört bin gram gelir. Bak gram bölü mililitre aldığı için dört bin gram. Peki kaç kilogramdır bu?
dört kilogramdır. Evet bak şimdi artık her şeyi biliyorum. Benim bildiğim şeyler sıfır nokta iki mol çözünen, evet, bölü çözücünün kütlesi de dört kilogram. Bak bölersem ne olur? Tabii ki arkadaşlar buradan sıfır nokta sıfır beş yani B seçeneğimiz geldi. Geldim on ikiye. seksen gram kalsiyum bromür tuzu ile hazırlanan diyoruz. Evet, buradaki bir çözeltimiz varmış. Buradaki çözeltideki brom iyonları derişimi sıfır nokta dört molar olduğuna göre çözeltinin hacmi nedir diye soruyoruz. Şimdi bakın kalsiyum bromürü şöyle bir açalım. Açalım ve görelim. Bak kalsiyum ve brom vardı ama kalsiyumun yükseltgen basamağı artı ikidir. Çünkü bak şu iki aslında kalsiyumun artı ikisi olduğunu görüyorsunuz. Bromda eksi bir ama kaç tane brom var? iki tane bak. O iki çok önemli. O zaman bir mol kalsiyum bromüre bir mol kalsiyum iki mol bromür ya da bir molara bir molar kalsiyum iki molar bromür. Pekala bak ne demiş? sıfır nokta dört molar brom varsa ikiye karşılık sıfır nokta dört molarsa bire karşılık mesela kalsiyum sorsak sıfır nokta iki molardır. Gene kalsiyum bromürse sıfır nokta iki molardır. Demek ki sıfır nokta iki molarlık çözelti ortama bu şekilde iyonlar vermişti. Peki diyoruz ki bak şimdi seksen gram madde var. Biz burada çözeltinin hacmini istiyoruz ya. E şimdi seksen gram maddenin hemen molünü bulalım mı? Evet tabii ki N eşittir M bölü M A çok önemli bizim için. Değil mi? seksen gram madde. sekseni ben neye böleceğim? M A'sına böleceğim. Kalsiyum bromürün M A'sı kırk artı iki çarpı seksenden yüz altmış iki yüz gelir. Bak seksen bölü iki yüz ne gelir buradan arkadaşlar? sıfır nokta dört mol gelir. Evet bak şimdi. Benim burada derişimim sıfır nokta iki molar. Molüm de sıfır nokta dört mol. Ben ne istiyorum? Ben burada hacim istiyorum. E her şey belli. M eşittir N bölü V'de her şey belli değil mi? Bak derişim neymiş? sıfır nokta iki mol. E, pardon derişim sıfır nokta iki molar. Tamam. sıfır nokta dört mol de benim e, molüm var. Acaba hacim nedir? Hacim ne gelir buradan? Bak şimdi iki litre gelir değil mi? Görüyor musunuz? Evet. Zaten biz bunu istiyorduk. Çözelti hacmi neymiş? C seçeneği yani iki litre geldi. Geldik on üçe. Şimdi bakın on üçüncü soruda ise benim elimde X B R iki tuzu varmış ve burada otuz altı nokta sekiz gram olduğunu söylemiş. Bunun hacminin ise beş yüz mililitre olduğunu söyleniyor ve brom iyonları derişimi sıfır nokta sekiz molar olduğunu söyleniyor. X'in bu sefer mol kütlesi nedir? Bak şimdi ne yapacağız? X bromür maddesini önce bir açacağız. Pekala. X artı iki iyonu var. Artı brom eksi bir iyonu var. Bak niye X artı iki? Çünkü şurada iki olduğu için. O iki aslında X'in yüküdür. Şuradaki bir de görmediğimiz bir de bromun eksi birdir. Oradan geliyor yani, tamam mı? Peki bu durumda ama iki tane brom olduğu için buraya biz bunu iki yazacağız. Şimdi ne demiş bak? Diyor ki sıfır nokta sekiz molar brom derişimi. ikiye karşılık sıfır nokta sekiz molarsa bire karşılık sıfır nokta dört molar X var. Gene bire karşılık buradaki derişimimizde sıfır nokta dört molar mıdır? Evet bunu görüyoruz. Bak çözeltimizin derişimi sıfır nokta dört molar. Peki hacmi ne kadar? Hacime bakıyorum. Bu çözeltinin hacmi beş yüz mililitre yani sıfır nokta beş litre. Evet bak şimdi.
O zaman M eşittir N bölü V'ye bakarsam ben burada neyi biliyorum? Ben çözeltinin derişimini biliyorum. Hacmini biliyorum. O zaman demek ki ben burada çözünen maddenin molünü bulabilirim. Çözünen maddenin molü demek çözeltinin derişimiyle hacminin çarpımıdır. O zaman ne diyeceğim? Çözünen maddenin molü derişim ne kadar? sıfır nokta dört molar. Hacim ne kadar? sıfır nokta beş. Evet, çarparsam ne olur? sıfır nokta yirmi yani sıfır nokta iki mol elimde kim var demek ki? X B R iki var. Evet. Peki bu kaç grammış? Bu otuz altı nokta sekiz grammış. Evet bak şimdi. N eşittir M bölü M A hemen yapacağım tabii ki. sıfır nokta iki mol yani iki bölü on mol diyorum. otuz altı virgül sekiz gram bizim kütlemiz. M A'yı biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. O zaman içler dışlar çarpımından üç yüz altmış sekiz bölü iki ne olur bu durumda? yüz seksen dört gelir. Yani M A'mız yüz seksen dört. Peki bu yüz seksen dörtte kim var? Bir tane X var, iki tane de brom var. Evet, brom ne? Brom zaten seksen. O zaman iki kere seksen yüz altmış. O zaman yüz seksen dörde gelmek için ne olması lazım? yirmi dört. Yani magnezyummuş aslında. yirmi dört çünkü magnezyumdur. Oradan da bunu yakaladık. Geldim on dörde. Şimdi bak elimde sıfır nokta iki molar ve iki yüz mililitrelik bir nitrik asit çözeltisi varmış. Bunu yeterli miktarda bakırla tepkimeye sokuyorum ve tepkimeyi burada yazıyorum. Ve burada arkadaşlar bir tepkime sonucunda N O gazı açığa çıkıyor. N O gazı ne kadarmış? Bak diyor ki bunun acaba diyor kaç litre olduğunu soruyor bize normal koşullar altında. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi bakın ben burada nitrik asit hakkında bilgim var. Nitrik asit hakkında ne bilgim var? Hemen bakıyorum ki sıfır nokta iki molar bana derişim vermiş. Bak derişim sıfır nokta iki molar. Peki hacim ne vermiş? Hacim de iki yüz mililitre yani sıfır nokta iki litre hacimimiz var. O zaman ben burada hani M eşittir N bölü V diye bakarsam o zaman içler dışlar çarpımında mol dediğimiz şey nedir? Derişimle hacmin çarpımı. Yani sıfır nokta iki ile sıfır nokta ikiyi çarparsam ben buradan ne yaparım? sıfır nokta sıfır dört mol nitrik asit olarak bulurum. Bak nitrik asitin mol sayısı sıfır nokta sıfır dört mol. Bunu yakaladım. Peki ben şimdi bir tepkimede herhangi bir katsayıda herhangi bir maddenin mol sayısını bulursam diğer maddelerin mollerini bulabilirim. Çünkü ben hacim istiyorum ya, gaz olduğu için biz N eşittir V bölü yirmi iki virgül dörtten yürüyebileceğiz. Ama önce onun molünü bulmam lazım. Şimdi bak ne var? sekiz katsayısı var. Yani bu şu demek. sekiz mol nitrik asite karşılık, evet. Bak N O'nun karşısında ne var? iki. Yani sekiz mol nitrik asite karşılık iki mol N O oluşur. Her sekiz mol nitrik asit harcarsak bu tepkimede iki mol N O oluşur diyebiliriz. Pekala o zaman sıfır nokta sıfır dört mollük nitrik asit için o harcarsak ne kadar N O oluşur? Evet bak dörtte bir olması lazım değil mi? Demek ki sıfır nokta sıfır bir mollük N O'nun burada oluşması lazım. Bak bunu böyle yakaladık. Pekala bunu yakaladıktan sonra bak N eşittir V bölü yirmi iki virgül dört demiştik. Artık yerine koyalım çünkü normal koşullar altında bir molü yirmi iki virgül dört litredir zaten. O zaman sıfır nokta sıfır bir mol eşittir. Hacmi bilmiyoruz. Burada yirmi iki virgül dört sabit sayımız zaten. İçler dışlar çarpımından ne olur? sıfır nokta iki yüz yirmi dört gelir. Bu yüzden cevap da A seçeneğimiz olur deriz.
Geldik dersimizin son sorusuna. Şimdi diyor ki kütlece yüzde kırk dokuzluk bir sülfürik asit çözeltisi var. Bunun yoğunluğunu da vermiş bir nokta iki olarak. Tamam, güzel. Ben buradaki bir çözelti var elimde. Buradan ben yararlanarak diyor ki iki yüz mililitre sıfır nokta üç molar sülfürik asit çözeltisi hazırlamak için acaba bu çözeltiden kaç mililitre alarak iki yüz mililitreye tamamlamam lazım? Şimdi o zaman benim başlangıçtaki çözeltimizin derişimini bulmam lazım. Peki derişim nasıl bulunabilir? Arkadaşlar hatırlıyorsunuz formülü. Denizde yüzen on maymun. Bak formül bu. Bunu ben böyle yakalayabilirim. Pekala, şimdi bakın. Ben burada ne istiyorum? Sülfürik asitin derişimini istiyorum, öyle değil mi? Ne kadardır bu? Hemen bakalım arkadaşlar. Denizde yani bir nokta iki çarpı e, yüzen yani kırk dokuz, yüzde kırk dokuz çarpı on formülden gelen böyle, böyle M A'sı sülfürik asitin bak doksan sekizdir ama nasıl hesaplıyoruz? iki çarpı bir hidrojenden artı bir çarpı otuz iki artı dört çarpı on altı doksan sekiz geliyor buradan M A'lar. Bak şurada zaten verilmiş. doksan sekiz kırk dokuzda sadeleşir. Bak burada kalır bir, burada kalır iki. Bak burada kalır bir, burada kalır beş. bir nokta iki çarpı beşten altı molar. Evet. Elimde altı molar sülfürik asit var, tamam mı? Ben bu çözeltiden alacağım, tamam mı? Ve bu çözeltiyi ben iki yüz mililitre ve sıfır nokta üç molarlık bir çözelti haline getireceğim. Peki o zaman şöyle bir şey yapacağım. Bakın arkadaşlar. M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki yaparak ancak ben bunu yapabilirim. Çünkü çözeltiyi ben ne yapmam lazım? Su ilavesi yaparak çözeltiyi tabii ki seyreltmem gerekiyor. Şimdi başlangıç derişimim altı molar. Ne kadar alayım? V kadar alayım. Bilmiyorum zaten, onu istiyorum ben burada. Son durumda ne istiyorum ben? E, sıfır nokta üç çarpı iki yüz mililitre olmasını istiyorum, tamam mı? Evet. Peki bu durumda ne olur diye bakarsan bak altı sadeleşir, burada kalır iki, burada kalır sıfır nokta bir. Yani üçe böldüm. Burada kalır bir, burada kalır yüz, değil mi? Evet. Bak ne olur o zaman? V eşittir burada on mililitre. Yani o zaman bu çözeltiden on mililitre alacağız ve üzerine çözelti hacmi iki yüz mililitre olana kadar su ilavesi yapacağız. Ve bu şekilde çözeltimizin derişimi sıfır nokta üç molar olacak. Hacmi de iki yüz mililitre olacak. Yani öyle bir şey yapacağım ki on mililitre çözeltini alacağım. altı molarlık çözeltini on mililitre alacağım. Üzerine su ilavesi yapacağım ve çözelti hacmi son durumda iki yüz mililitre olacaktır diyeceğiz. Yani o zaman başlangıçta ne kadar almam lazım o çözeltiden? on mililitre almam lazım. Yani C şıkkımız olarak ben burada değerlendiririm. Evet arkadaşlar, bu şekilde günümüzün videolarını tamamlamış olduk. Yani iki tane test çözmüş oldum sizlere. İnşallah verim almışsınızdır. Şimdi arkadaşlar burada soru bankamız var. Ben şimdi size test yirmi ikiyi çözdüm ya. Evet, ne yapacaksınız şimdi siz burada? Tabii ki siz test yirmi üç ve test yirmi dördü en azından yarına kadar çözerseniz yarın ben bu videoları yüklerim ve böyle çok güzel karşılıklı yine etkileşimli bir video yakalamış oluruz. Ve bu şekilde sizin kimyayı fullemenize de katkı vermiş oluruz gençler. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full.